Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yalancı tiramisu yapacağız. Hem çok pratik hem de çok lezzetli olan bu pastayı büyük küçük herkes çok sevecek. Şimdi çok uzatmadan yapılışına geçelim. Yalancı tiramisu için malzemelerimizi tenceremize alacağız. 1 çay bardağı nişastamız var. 1 çay bardağı unumuz. 1 su bardağı toz şekerimiz var. 200 mililitrelik. Bir tane yumurta sarımız var. Onu da alalım. 1 litre suyumuz var. Şimdi önce bir miktarını döküp karıştıralım. Sonra geri kalanını ilave edeceğim. Önce bunları iyice homojen bir hale getirelim. Ondan sonra ocağımızın üzerine alacağız. Yalancı tiramisumuzun muhallebisini ocağımıza aldık. Toplamda ben 1 litre süt kullandım. Malzemelerimizle iyice homojen bir kıvam alana kadar karıştırdım. Şimdi pişirmeye başladım. Ve muhallebi kıvamına geldikten sonra ocağımızı kapatacağız. Biraz ılışacak. Yani ilk sıcaklığı geçtikten sonra 300 gram da labne peyniri ilave edeceğiz. Mikserle çırpacağız. Ve muhallebimiz böylece hazır olacak. Şimdi sürekli karıştırarak pişirelim. Gördüğünüz gibi muhallebimiz hazır. Fokurdamaya başladı. Ocağımızı kapatıyorum. Bir paket vanilini ilave edip karıştırıyorum ve biraz ilk sıcaklığı geçtikten sonra da labnemizi ekleyeceğiz. Zaten tüm malzeme listesi açıklamalar kısmında da yer alacak. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi karıştırdım. İstediğim kıvam bu. Tam güzel bir kıvam oldu. Şimdi soğumaya bırakalım. Muhallebimizin ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi 300 gram labne peynirimizi alalım ve mikserle çırpalım. Evet, labne peyniri de koyduktan sonra kıvamı bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi akışkan, harika bir kıvam oldu. Şimdi bunu kenara alalım ve tiramisularımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle şöyle geniş bir kabın içerisine bir yemek kaşığı granüllü kahvemizi alalım. Üzerine de 2 su bardağı süt ilave edeceğiz. Karıştıracağız. Sonra kedi dillerini kesip kalıbımıza göre yerleştireceğiz.
Önce karıştıralım. Biraz kahveyi süte yedirelim şu şekilde. Kedi dili bisküvilerini şu şekilde kesiyoruz. Şöyle. Kalıbımızın tabii büyüklüğüne göre ayarlamamız lazım. Yani bazı büyük kalıplarda o sadece ortadan ikiye kesmek yeterli olabiliyor. Benimki birazcık daha dar olduğu için ben şöyle biraz daha boyutlarını ayarlayıp öyle kesmeye gayret ettim. Bu şekilde kesiyorum ve sonra şöyle göstermek istiyorum size de. Sonra şu kahveli sütümüze batırıp şöyle kalıbımıza dik bir şekilde yerleştiriyoruz. Hepsini bu şekilde yapacağız ve sonra muhallebimizi üzerine dökeceğiz. Bir kere çevirelim çünkü çok çabuk yumuşuyor kedi dili. O yüzden çok bekletmek gerekmiyor içinde. Sadece arkalı önlü çevirelim ve yerleştirelim. Kedi dillerini yine böyle muhallebinin üstünü kapatacak şekilde dizdik. Şimdi geriye kalan muhallebimizi de ekleyip sonra en son artık üstünü kapatacağız. Bu şekilde tekrar muhallebimizi dökelim ve eşit şekilde yine yayalım ve düzeltelim. Muhallebisini yaydım ben. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da damla çikolata serpmek istiyorum. Şöyle dağıtalım. Sonra tekrar kedi dilleriyle kapatacağız üstünü. Evet, bu şekilde kapatalım ve buzdolabına alalım. Buzdolabında eğer vaktiniz varsa ertesi gün ters çevirip ikram edebilirsiniz. Üstünü tabii istediğiniz şekilde süsleyerek. Benim gibi vaktiniz yoksa 2-3 saat bekletip sonra süslemesini yapıp sunum yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde sera streçle kapattım. Her tarafını hava almayacak şekilde. İyice soğuyuncaya kadar buzdolabında bekletelim. Sonra artık üstünü süslemesini yapıp sunum yapabiliriz. Eğer vaktiniz varsa bir gece bekletin dolapta, ters çevirip ikram edebilirsiniz. Şimdi ben bunu dolaba alıyorum. Sonra tekrar sunum için sizlere göstereceğim.
Evet, pastamızı dolaptan çıkardım. Şimdi sunum tabağımıza ters çevireceğiz ve sunum için hazırlayacağız. Evet, çevirdik. Şimdi kakao ile bir süslemesini yapalım. Son halini tekrar sizinle paylaşacağım. Ben pastamızı kakao serperek süsledim. Biraz da çam fıstığıyla kendimce süsledim. Siz de istediğiniz şekilde süslemeyi yapabilirsiniz. Şimdi iç dokusuna bakalım. Yalnız bu tür pastaları keserken ilk kestikten sonra şöyle bıçağımızı çıkardığımızda tekrar bir peçeteyle silip bir daha kesme işlemine devam edebiliriz. Dokusu çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi şahane bir pasta. Şu hemen ön tarafından şöyle keseyim. Bakın dokusuna, yumuşacık. Harika bir pasta. Eğer siz de beğendiyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olup Instagram hesabımdan paylaşabilirsiniz ve takip edebilirsiniz. Beğenip yorum yazmayı unutmayın. Başka şahane tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyeceklere afiyet olsun şimdiden.